Hadi konuş.
Oha! Ne oldu lan? Evet. Evet. Sorun baba yapıyorum ben. Evet. Sağlam durdu. Şimdi bunun kahveye yapacağız. Kahveye.
Gökdeniz, şuradan tutsan çok güzel olur. Bak şuradan.
Nereden?
Şuradan.
Nereden? Söyle!
Geldi. Dur.
Nereden?
Seni göstermeyeceğim çünkü şuradan göstereceğim. Bak şuradan. Buradan tutsan çok güzel olur. Tamam mı?
Bakın ben de yapayım.
Buraya dikkat et. Yıkılmasın. Bu da Adem'inki.
Şimdi bunu bağlantı kombrasını yapıyoruz.
Adem. Adem. Merhaba yap. Merhaba yap hadi.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bunu yapıyoruz. Bakın bakın. Birinci videomuz. Şimdi buna benim odamı göstereyim.
Kapatayım mı?
Bu benim oyuncaklarım.
Tamam.
Bu da benim kapımız.
Böyle.
Bu da benim yüksekli oyuncaklarım. Bunlar benim resmim. Bunlar kıyafetlerim. Bunlar benim kıyafetlerim. Bunlar.
Ne yapacaksın şimdi?
Bakın şimdi resmim bu da.
Hayır, evet, Hilal Esma'm Adem'inkini baba yanlışlıkla ayağında kırdı. <laughs> Ay sen gösterme. Arkadaşlar sen görüyor ha. Ne yaptı? Ne kadar şey kullanmışsın sayabilir miyim?
Say hadi.
Tamam. Hemen sayalım. Dur ben tutarak sayabilirim.
Hayır, ben sayarım.
Bir. Hadi say bakalım. Tamam. O kadar istiyorsan.
Sen
Dur dur. Bak hadi hadi bak kavga ederek seni göstermiyoruz hadi. Geç say hadi. Bak buraya geç say.
2, 3, 4. Sen say.
<gasps> Tamam. Bak kamerayı ben tutabilirim. Kamerayı şöyle tutalım.
Tamam.
Çık çık. Gökdeniz.
Ben yaparım.
Tamam. Tam burayı tut. Evet.
Bakın ha.
Sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Tam 35 tane var. Şöyle alayım. Evet.
Şimdi kamerayı çekelim.
Dur. Biraz daha video çekelim. Hadi geç bakayım. Biraz daha şeyler anlat.
Bakın.
Gökdeniz kulağına bir şey söyleyeceğim. Ay bana olmayı unutmadı. Sonunda daha kapatmıyoruz, tamam mı? Evet.
Bakın arkadaşlar bak ben de öğrendim.
Ben birinciyim çocuklar.
Neredesin?
Birinciyim.
Gökdeniz boşuna yaptın, kapatmıştım. Arkadaşlar.
Boşuna mı?
Şaka yaptım, hadi geç. Arkadaşlar, şimdi Gökdeniz'e bir şaka yapacağım. Gökdeniz kapattım. Kapatmadım. Evet arkadaşlar, çok korkup gelebiliyor.
Bakın Arkadaşlar.
Çok korkar.
Bir
Havayı gösterelim.
Tane, 35 tane, tamam mı?
Hı.
35 tane.
Hayır, 35 tane değil de neyse arkadaşlar, unuttuk. Hadi. Söyle.
Bakın bakın, buradan bir kuş yuvası, kuşlar burada geziyor.
Evet, kamerayı sen tut, ben bir şey yapacağım. Tut kamerayı. Ben kamerayı yaparım. Şimdi Gökdeniz bunu yapmış ama yarısını ben yaptım diyor. Böyle bu kadarını annesi yapmıştı. Gökdeniz bu kadarını yaptı. Tabii ki de annesinden yardım etti. Böyle çok güzel yaptı ve çok güzel oldu. Şuradan tutarak şöyle yapabilir. Ama şuralarda biraz yapması gerekiyor. Şuralarda yaparsa süper olacak. Evet. Şimdi kamerayı ben tutuyorum. Beni iyi gösterdin değil mi?
Evet.
Bak ben de senin kafanı çıkarma.
Buradan çıkamıyorum.
Efendim?
Hadi gel, hadi.
Çıkamıyorum.
Tipini şöyle gösterelim.
Videoları izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Gel yavrum.
Şimdi bunu tutamak yapıyoruz, tamam mı?
Kurtardım seni annem.
Şimdi bunu tutamak yapıyoruz, size göstereyim.
Yavrum.
Böyle işte, böyle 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 bizim videolarımızı izlesinler.
Yavrum.
Tamam, izlesinler. Yine bizi izler değil mi?
He?
Yine bizi izler değil mi?
Arkadaşlar, konuşmasını pek anlamıyorsanız ben söyleyeyim. Lina bizi izler değil mi diyor. <laughs>
Lina izler. Lina.
Lira değil, Lina.
Lina.
Evet, Lina izler. Lina'nın kedisi bile var.
O da bile izler bizimle.
Hayır, kediler izleyebilir. Bu da son olarak bunu gösterelim. Kamerayı daha kapatmıyoruz ama. Yani son kulemiz olarak. Bu Adem Hilal Esman Kulesi. Adem'in kulesini yıktı babam. Hilal Esma merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Evet çocuklar şu anda buraya zıplıyorlar. Şöyle tipi gösterelim.
Ne yapıyorsun yavrum?
Ha.
Bu da benim şeyler var.
<laughs> Yine <laughs> çok Adem'in şöyle Adem'e bakın. Adem. Adem.
Yanına
Evet, kaçın. Ay, ay. Adem, Adem tamam abicim.
Allah! Allah!
Hadi gelin. Adem yapma. Yapma. Evet. Resmen geçtim. Ya Adem. Adem. Git anneye bak. Şöyle elleri göstereyim. Eller çok toplu yaparken. Şu hepsini şöyle gösterelim. İçine hep kuş koysan iyi olur.
İçine kuş yok ki kuş. Kuş aya gitti aya.
Ay neredeymiş? Gelin şöyle aya bakın.
Ay da ayı ay orada.
Gökdeniz kapat. Gökdeniz hani bir kez de dışarıdayken Zehra da vardı. Hani o zaman şey görmüştük ya, siyah böcek. İşte bizim evimize uçarak geliyor. Uçarak gelebilir ha, camı kapat. Uçarak gelebiliyor evimize.
Ben nasıl gelirim?
Evet böyle.
Ben onu öldürmeye.
Bu da benim. Kapat.
Şimdi nane tatlı.
Ne yapıyorsun sen? Ev sallanıyor. Ev sallanıyor Gökdeniz. Ev sallanıyor. Gökdeniz fark ettin mi? Ev sallanıyor. Gökdeniz geç şuraya. Fark ettiniz mi? Ev sallanıyor arkadaşlar. Hadi gidelim, bakın her yer sallanıyor.
Bu bizim son ya teslimatımızı.
Şimdi çok hızlı. Hiç kimse fark etmeden.
Çek.
Evet.
Çek çek çek. Çek çek hemen çek.
Herkese bay bay de.
Herkese bay bay.
Dur. Yine de.
Bay bay.